Merhabalar, Fal Zamanı kanalıma hoş geldiniz. Ee, sizler için yine iki ayrı bardakta e, fal kapattım. Ee, sizler de kendinizin yerine, eşiniz yerine, kendinizin yerine, e, eş, eşinizin yerine, çocuklarınızın yerine veyahut herhangi birisi için sevdiklerinizin yerine e, niyet edip seçebilirsiniz e, bardaklardan birini veyahut ikisini ayrı ayrı kişiler için seçebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Ben sizler daha iyi ayırt edebilirsiniz diye birinin üzerine şöyle bir çiçek figürü bıraktım. Diğerine bırakmadım. Daha iyi seçilebilsin diye bardaklar. Bu fal ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman da mesela o haftaya özel ya da o güne niyet edip dinleyebilirsiniz. Yani günün herhangi bir gününde. E, ya da mesela izlediğiniz zaman e, hangi e, günde izliyorsanız veyahut o haftaya e, niyet edip, o ay için niyet edip, o gün için niyet edip, bugün yani ne zaman izlerseniz izleyin, e, o güne niyet edip dinleyebilirsiniz. E, bu tamamen hani sizin enerjinizle olacak bir şey yani. Karşınıza çıktıysa bu fal mutlaka sizin enerjinizle alakalı çıkmıştır karşınıza fallar. Ben fal, falların birinden, bardakların birisinden başlamak istiyorum şimdi. Çiçekli bardağımı şöyle alayım. Çiçeksiz olan bardağımla, çiçek figürü olmayan bardağımla başlamak istiyorum. <laughs> Şöyle. Neyse haliniz çıksın falınız. Şöyle bir bakayım. Şimdi şurada böyle kocaman bir balık gözüme çarptı. Kocaman bir balık var burada. Bu bir nasipli döneme giriyorsunuz. Yani parasal anlamda olabilir. E, e, ya da işte aşk hayatınızda bir nasipli bir döneme giriyorsunuz. Ya da o dönemi yaşıyor olabilirsiniz. Yani bayağı büyük bir balık çıkmış. Şurada iki kişi e, sarılmış, birbirine sarılmış, böyle bir sohbeti var, bir konuşması var iki kişinin. E, yakın zamanda yani. E, bir e, bir size doğru bir başarı geliyor. Size doğru yaklaşmış. Böyle e, onu bekliyorsunuz oturmuş. O başarıyı bekliyorsunuz. Size e, yani sizin yanınıza e, kadar gelmiş, yanınızda bu başarı, e, çok yaklaşmış beklediğiniz başarı. E, bir başarı, e, başarılı bir döneme giriyorsunuz. Bol nasipli, yani kısmetli. E, size de inşallah şöyle e, göster şöyle gösterebilirsem oradaki balığı.
Bayağı bol nasipli bir döneme giriyorsunuz. Yani elinize bir yerden para da geçebilir. Öyle güzel çıkmış yani. Şurada e, bir dinozor görüyorum. Ben dinozoru hani e, dinozorlar e, eskide yaşadığı için, eski zamanlarda yaşadığı için e, eskide yaşanmış bir olayı burada e, o, yani onu kafaya takıyorsunuz. Eskide yaşanmış bir olayı e, sürekli onu düşünüyorsunuz. Yani sürekli onu gündeme getiriyorsunuz. İşte şöyle oldu, işte böyle oldu, işte kafaya onu takıyorsunuz. <clears throat> Yani M harfi de görüyorum isimler isminin içinde. Böyle bir insandan bir e, bir şey, böyle bir insanla bir şey yaşanmış. E, bir şey yaşanmış yani böyle bir insanla, onu unutamıyorsunuz yani ne yaşandıysa hani e, o geçmişi bir türlü aklınızdan silinmiyor, silemiyorsunuz. Şöyle bakayım bir. Ee, çok fazla bir sıkıntı çıkmamış yani sıkıntılı bir dönem görmedim. Yani sıkıntı yok. Ee, güzel çıkmış falınızda. Ee, şurada da böyle e, demin de söylemiştim balık var diye. Oralarda böyle e, biri girecek, giri geliyor yani birisi geliyor böyle. Ee, size yani yakınlaşmış yani biri geliyor. Şurada hemen hemen şurada. Ee, yani e, size karşı sevgi duyuyor bu kişi yani. E, belki bu illa bilemiyorum yani sevgililik anlamında olabilir, anlamında da olmayabilir yani. E, bir anne, bir baba ya da bir kardeş o da olabilir. Hani birisi e, sevgi dolu birisi size geliyor, sizin yanınıza geliyor. Siz e, böyle bir e, size doğru gelen biri var. Şöyle bir bakayım. Yani şu e, bardağın e, ilerleyen yani hayatınızın ilerleyen dönemlerinde e, daha e, ferah çıkmış, daha güzel çıkmış. Yani engeller çıkmamış öyle hayatınızda. Yani bir aşk hayatınızda da bir e, güzel gelişmeler olacak yani eşinizle de olabilir. Bu e, yani güzel ilerleyen bir şey e, görüyorum. E, böyle oturmuşsunuz böyle e, biriyle e, uzaklara doğru bakıyorsunuz. E, yani oturmuşsunuz böyle e, yani bir e, güzel bir ortam izlenir ya hani e, bir tepede oturulur da mesela manzara izlenir. Aynı onun gibi e, uzaklara doğru bakma var yani güzel bir e, sohbet var burada. E, Böyle bu faldan diyebileceklerim bu kadar. Çok fazla da uzatmak istemiyorum. Bu güzelliği de bozmak istemiyorum. Bir de tabağımıza bakayım. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Evet. Ee, tabağımıza da biraz sıkıntılar çıkmış böyle. Ee, bir, bir sıkıntı birikmiş. Ee, birikimi var. Bir e, böyle. Şurada evet bir kavuşma var burada. Ee, sarılma var. Güzel sohbet var. Ee, şurada, şuralarda bu. Yani belki de e, sıkıntınız o yönde. Belki de hani beklediğiniz kişiyi e, e, bek, yani e, istediğiniz kişiyi bekliyorsunuz belki. O, o bekle o kavuşmadan sonra belki güzel e, güzel olacak her şey sizin için. E, ama bu şurada bir kavuşma var, bir sarılma var. E, bakayım bir. E, güzel bir döneme, e, güzel bir dönem görüyorum burada. Yani dileklerinizin kabul olduğu güzel bir dönem görüyorum. Yani e, bir e, nasıl diyeyim ki hani e, böyle bir e, yani hayatınızın e, renkleneceği, e, güzel olacağı bir e, dönem olacak. E, ama yani şu andaki bulunduğunuz e, zaman biraz sıkıntılı, biraz sıkıntılı çıkmış. Ama e, o e, ferah ferah eriyorsunuz yani. Sıkıntılarınız e, gideriliyor. Öyle söyleyeyim. Evet, bu kadar yani. E, bu falı yani için söyleyebileceklerim bu kadar. E, diğer çiçekli e, bardağım, bardağıma geçmek istiyorum şöyle. Neyse haliniz çıksın falınız. Şöyle bakayım bir. Şöyle sizler de şöyle bakın. Sizlere de şöyle göstermek istiyorum. Hmm. Şurada ilk e, gözlemlediğim böyle e, bir e, elinizi uzatmışsınız böyle e, elinizi uzatıyorsunuz. E, bir, bir, bir şey bekliyorsunuz. E, bir mesela bir şey almış olabilirsiniz. Bir haber olabilir. E, yani e, bu biraz daha şeye benziyor. Hani e, bir şey almışsınız eve. Yani onu beklemiş gibi sanki. Bir şey alacaksınız ya da. Yani bir e, hediye de olabilir. Hediye beklemiş. Yani hediyeye elinizi uzatıyorsunuz sanki. Öyle bir şey çıkmış.
Şöyle bir bakayım. Yani büyük bir hediye alacaksınız. Yani taşıyamıyorsunuz yani. E, güzel bir hediye. O, o yani bir sevinç var bu hediye ile birlikte. Ya da evinize bir şey alıyorsunuz, seviniyorsunuz bunu aldı, aldı, aldığınız için. Şöyle bir bakayım. Evet, şurada da e, bir e, dev, deve görüyorum. Yani deve gerçekten de bir e, hediye var yani. He, ya da bir şey e, bir şey alıyorsunuz eve, yani evinize bir eşya olabilir e, ya da başka bir şey, yani e, bir, bir şey alma durumu var burada ya da hediye geliyor size. Böyle bir sevinç, bir güzel e, bekleyiş var. Bir heyecanla bir bekleyiş var. Şöyle bir bakayım. Böyle e, bir kalabalık bir ortam görüyorum burada, şurada. E, bayağı bir kalabalık var. E, çocuklar da var, yani çocukluğu falan, e, kalabalık bir ortam, bir düğün olabilir. E, başka bir e, yani bir şey olabilir, yani nişan, düğün ya da başka, başka bir şeyler olabilir ama bir kalabalık gördüm. Kalabalık bir ortamda bulunuyorsunuz. Ee, daha sonra şurada uzaklaşan insanlar var böyle. Ee, böyle iki kişi sanki e, arasında bir şey var. Yani iki kişinin arasında e, bir sıkıntı var ve birbirlerinden kaçıyorlar, yani uzaklaşıyorlar. İki, iki kişi birbirinden uzaklaşan insanlar bu ortam, bu ortamdan uzaklaşıyorlar, yani iki kişi arasında bir sıkıntı çıkıyor. Böyle bir şey görüyorum. Hani e, olmayan bir şey de e, anlatmak istemiyorum yani sizlere. Gördüğümü anlatmak istiyorum yani. Yorumlamak istiyorum. Ee, yani bir kalabalık ortamda çok yani bol sohbet var. Yani hani iki kişi, iki, iki kişi, yani dedikodu da olabilir bu. İki kişi, iki kişi, iki kişi oturmuş böyle bir dedikodular da olabilir buralarda. Ee, dedikodunuz yapılıyor. Hep ikişer kişi böyle oturmuş sürekli dedikodu yapıyor, yapılıyor yani. Aslında e, o kadar güzel çıkmış ki falınız, yani aydınlık, ferah, hiçbir karmaşa yok, yani rahat, e, yani güzel çıkmış. Belki de yani hani bunun dedikodusu da yapılıyor olabilir. Na- nasıl diyeyim ki, hani bir insan başarılıysa, iyiyse o insanın dedikodusu daha çok yapılıyor. Hani e, e, daha fazla yapılıyor. Hani bir, bir insan kıskanılıyorsa mesela e, ya da e, hani çekememezlik varsa başka bir şey, bu insana ne olacak? Yani dedikodular da yapılacak, yani dedikodusu yapılacak ya, hani böyle bir şey görüyorum ben bu falda. E, kalabalık bir ortamda böyle e, bir dedikodular yapılıyor. E, dedikodunuz. Böyle bir şey görüyorum. E, şurada şuraya bakmak istiyorum ben bir. E, yani güzel çıkmış gerçekten de, hani bol e, ya, yani neşeli, e, kahkahalı, bol kahkahalı, neşeli, güzel bir e, ortamdasınız böyle. E, güzel bir e, gündesiniz, haftadasınız ya da e, bilemeyeceğim hani neye niyet ettiyseniz bu fal için. E, güzel çıkmış bu fal. Şurada da yine e, bir haber haberiniz var. Kuş kanatlarını açmış, büyük bir haberiniz ulaşıyor size. Güzel bir haber, aydınlık bir yerden geliyor bu haber. Böyle e, sizi çok yüksekte gören, böyle size aşağıdan bakan, sizi yüksekte gören biri var. Yani bayağı aşağıda, yani e, nasıl diyeyim, e, yani bayağı aşağı, yani aşağıdan bakan, böyle sizi yüksekte gören biri var burada. E, eğer yani bir erkek gibi sanki bu, bir erkeğe benziyor. E, bir erkek gibi e, sizi yüksekte görüyor, yani yüksek bir yerde görüyor. Sizi böyle e, nasıl diyeyim ki gözünüzü büyütmüş, e, iyi bir yerde görüyor sizi. Zaten de iyi bir yerdesiniz. Yani güzel çıkmış falınız. Böyle. Ya e, biri var böyle e, şimdi hani e, biraz şurada şurada şöyle, evet burada da yine el ele e, el ele birisiyle el elesiniz şurada. E, iki kişi de e, böyle iki kişi de birbirini karşılıklı seven, yani nasıl diyeyim ki bir e, yani evliyseniz de bekarsınız da hani güzel bir ilişki görüyorum burada, el ele böyle verilmiş. E, e, güzel bir o, burada bir görüntü var. El ele iki kişi durmuş, e, sarılıyorlar birbirlerine. Güzel gördüm burayı. Ama biraz e, bu bugünlere biraz zor gelinmiş sanki. Hani öyle diyeyim. E, zor bir aşamadan gelinmiş.
Bu el ele vermişler ama mutlu mutlu ama hani zor günlerden gelen bir mutluluk bu. Öyle diyeyim. Bu kadar bu bardağımıza da tabağımıza bakalım bir. Tabağımıza bakalım. Şöyle. Tabağımızda da çok fazla bir şey çıkmamış. Aynı figür burada da çıkmış. Aynı şey, aynı şekil burada da çıkmış yine. El ele verilmiş. E, dediğim gibi burada kocaman bir dağ gibi bir sıkıntı bırakılmış. Çok güzel bir aydınlığa erişilmiş ama e, zor günlerden gelinmiş bir mutluluk bu. E, öyle diyeyim. E, çünkü öyle görüyorum. Evet. Yine aynı şekilde yine iki kişi çıkmış böyle el ele. E, bu iki kişinin e, yani biriyle de biz yine e, sohbet çıkmış burada. Sohbetiniz var. Bir sevinç var burada. E, bir mutluluk var. E, kalabalık ortam, ortam var yine. E, aynı şekilde böyle burada da çıkmış. Ama e, güzel bir e, aydınlık çıkmış. E, sizin de gördüğünüz gibi çok aydınlık bir yerden, ferah bir yerden böyle kuş, bir kuş haber getiriyor. Size haberiniz var, haber ulaşacak. Yani bu kadar. Bu faldan da bakabileceğim, e, bakacağım. Yani gördüklerim bu kadar. E, kanalıma da abone olmayı e, unutmayalım. E, kanalıma destek olun lütfen. E, beğendi, beğeniyorsanız da beğeni tuşuna bas, basarsanız sevinirim. E, sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın diyorum.